Merhaba sevgili çocuklar. Bu hafta yine sosyal bilgiler dersinde hava olaylarını anlatmak üzere yine sizinle beraberiz. Yarın hava nasıl olacak? Geçen hafta anlatmıştım çocuklar. Bu hafta tekrar ediyorum. Önemli bir konu. Öğrenmeniz gereken bir konu. Onun için lütfen bu videolarımızı en güzel şekilde izlerseniz e, bilgilerinize bilgi katacağınızı düşünüyorum. Havada meydana gelen yağış, sis, rüzgar ve sıcaklık gibi meteoroloji ile ilgili olaylara hava olayları denir. Bir yerde kısa süre etkili olan hava olaylarına da hava durumu adını veriyoruz. Hava durumu kısa süreli tahminlere dayanır. Hava durumunu belirtmek için semboller kullanılır. Hava olaylarını Türkiye'de Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü takip eder. Yani onlar bilgileri toplar, bizlere verir. Biz de ona göre önlemlerimizi ne yaparız çocuklar? Almış oluruz diyoruz. Evet, şimdi burada çocuklar e, geçen hafta çok detaylı anlatmıştım. E, atmosfer tabakasında oluşur dedim. Yağmur, kar, dolu olayları orada oluşur ve yeryüzüne doğru iner diyoruz. Bunlar yine sıcaklığın ve soğukluğun, rüzgarın birbirleriyle karşılaşması sonucunda oluşan olaylardır diyoruz. Daha önceki yıllarımızda da anlatmıştık sizlere. Mesela havanın çok sıcak olduğu günlerde yağ, e, yeryüzündeki sular ısınır. Isınan sular buharlaşarak gökyüzünde bulutları oluşturur. Mesela bu bulutlar e, soğuk havalarla karşılaştığında yağmur, kar, dolu olarak ne yapar? Yeryüzüne düşer diyoruz. İşte meteoroloji uzmanları, yani meteorologlar bu olayları inceleyerek bize daha sonraki günlerde e, ki e, hava durumu hakkında bilgi verirler diyoruz. Su buharı yüklü bulutların soğuk hava tabakalarına rastlayınca su buharının yoğunlaşıp ve damlalar halinde yeryüzüne düşmesine yağmur adını veriyoruz. Bulutlar sıfır derecenin altında soğuk bir hava katmanına girince küçük su damlacıklarının birdenbire donmasına kar adını veriyoruz. Evet, bir bakarsınız ki yağmur yağıyordur. O anda hava daha da soğur ve yağan yağmur donarak kar taneciklerine dönüşebilir. Veya hiç yağmur yağmadan da direkt çok soğuk havayla karşılaşan bulut e, yeryüzüne kar olarak da ne yapabilir? Düşebilir diyoruz. Bol su buharı taş taşıyan havanın yeryüzüne yakın yerlerinde e, yo- yoğunlaşmasına biz sis adını veriyoruz. Böyle gözümüz e, önümüzü görmeyecek derecede bir bulut, bulutların yeryüzüne inmiş halidir de diyebiliriz çocuklar.
Nemli havanın yükselmesiyle oluşan su buharı karışımıdır. Bulutlar gökyüzünde görürüz, böyle pamuk tarlaları gibidir. Eğer uçaktan bir yere, bir yerden bir yere seyahat ettiğinizde de görmüşsünüzdür. Yani böyle pamuk tarlasının üzerinde gidiyor gibi olursunuz. Yağmurla karışık yağan kara sulu sepken denir çocuklar. Çok soğuk gecelerde havadaki su buharının birden donup bitkiler, taş ve toprak üzerinde ince bir kar tabakası oluşturmasına da kırağı adını veriyoruz. Bu e, çok soğuk gecelerde olur ve bitkilerin, e, evimizdeki çiçeklerin, tarladaki bitkilerin donmasına da ne yapabilir çocuklar? Neden olur diyoruz. Evet, hava olaylarını takip eden bilim dalı hangisidir? Az anlattım dün de bugün de meteoroloji diyoruz biz bunlara. Met- meteorolog diyoruz. E, bu işi e, e, oluşumuna da meteoroloji adını veriyoruz. Gelelim çocuklar. Burada hava grafiği nasıl yapılır? Geçen hafta da anlatmıştım size. E, sembollerle bu işi ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Hatta ödev vermiştim. E, herkes sınıf öğretmenine burada yaptığı çalışmaları e, göstererek e, en azından konuyla ilgili e, bilgileri olduğunu ne yapabilirler? Söyleyebilirler. Diyor ki hangi ilde yaşayan çocuklar kardan adam yapabilir? Şimdi çocuklar bakıyorsunuz burada geçen hafta da söylemiştim. Güneşli, yağmurlu, bulutlu ve karlı. Şimdi buraya baktığımda e, hangileri yapabilir? Ankara ve Kars'taki çocuklar kar yağdığı için kardan adam yapabilirler diyoruz. Hangi illerde hava pardon, hangi ilde hava parçalı bulutludur? Şimdi bakıyorum parçalı bulutlu şurası çocuklar. Ne yapıyorum? Evet, İzmir diyoruz. Hangi illerde hava sıcaklığı sıfır derecenin altındadır? Ee, çocuklar biliyorsunuz sıfır derecenin altında olursa hava sıcaklığı kar yağar. Kar yağdığı için kar yağan illerde hava sıcaklığının sıfır derecenin altında olduğunu ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Burada Ardahan ve Kars'ta kar yağan illerimiz. Adana ilinde hava nasıldır? Adana ilinde görüyorsunuz çocuklar hava güneşlidir diyoruz. Hangi ilde yaşayanlar şemsiyelerini mutlaka yanlarına almalıdırlar? Evet, Rize'de yaşayanlar şemsiyelerini mutlaka yanlarına almalıdır diyoruz. Çünkü çocuklar bunlar grafik okuma biz öğrendik zaten. Buraya bakarak da hava durumu hakkında bilgi edinebilirsiniz. Geçen hafta da söylemiştim. E, e, bunların hiçbirini şey yapamazsanız e, haberlerden sonraki hava durumlarını takip edebilirsiniz. Evlerinizdeki internetten hava durumlarını takip edebilirsiniz. Cep telefonunuzdan hava durumlarını ne yapabilirsiniz? Takip edebilirsiniz. Evinizde termometreniz varsa balkonunuza koyup oradan hava durumunda takip etme şansınız var. E şimdi çocuklar burada e, az önce size resimlerini gösterdiğim e, hava olaylarının resimlerini çizin diyor. Evet, sisli az önce söyledim, yeryüzüne inen bulutlardır, böyle göz gözü görmez. Evet, rüzgarlı, e, gök gürültülü sağanak yağışlı, şu gök gürültüsünü temsil eder. Hani şimşek çakar ya, böyle davul gibi çalar, arkasına da böyle ışıklar meydana gelir. O zaman gök gürültülü yağmur deriz, yağışlı, sağanak yağışlı deriz. Evet, burada bulut resmi var. Tam belki görmüyor olabilirsiniz ama siz güzel bir bulut resmi çizersiniz buraya. Parçalı bulutlu, hem bulut hem güneşin olduğu, e, burada bulut tam görünmüyor çocuklar. Siz bunun kenarına bulut çizerseniz parçalı bulutlu olur. Yani biraz güneş, biraz bulut. Evet, yine burada güneşli bir hava. Bakın, evet, kar yağışı, yine burada bulutlar var. Rengi kitaplarınızda bunları daha iyi göreceksiniz. Evet, bu da yağmurlu bir havayı bize ne yapmaktadır çocuklar? Göstermektedir diyoruz. Bunları gördüğünüz yerde hava güneşli, sisli, rüzgarlı, gök gürültülü, sağanak yağışlı, bulutlu, yağmurlu, kar yağışlı diyebilirsiniz artık. Evet çocuklar, e, bu, bu haftaki konumuz da burada bitti. E, lütfen bu videolarımızı sizler için hazırlıyoruz. E, bu videoları izlemeyi ihmal etmeyelim. Yine az önce söylediğim gibi e, yine bizlerle ders sırasında iletişime gire-, girerek anlamadığınız konuları bizler sizlere ne yapabiliriz? Anlatabiliriz. Önümüzdeki hafta başka konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.